Bu videoda Darphane tarafından basılan Cumhuriyet Dönemi Türk Siyasetçileri serisinin ikinci parası olan Gümüş Adnan Menderes hatıra parasını inceliyoruz. Paramıza baktığımızda ön yüzünde Adnan Menderes'in silüetini görüyoruz. Alt tarafta Adnan Menderes yazıyor. Yan taraflarında 1899-1961 doğum ve ölüm tarihlerini görüyoruz. Paranın üstünde de Cumhuriyet Dönemi Türk Siyasetçileri No 2 yazısının olduğunu görüyoruz. Paramıza baktığımızda 2022 basım olduğunu görüyoruz. Bu paramızın 20 Türk Lirası nominal değeriyle basılmış. Hemen sertifikadan da paranın teknik özelliklerine göz atalım. 925 ayar gümüşten üretiliyor. Çapı 38.61 mm, ağırlığı 31.10 gram. Mat parlak bir baskısı var. Yan tarafına baktığımızda kenarı tırtıllı olduğunu görüyoruz ve 3000 adet basıldığını söylüyor sertifikamız bize. Biliyorsunuz sertifikaların içerisinde bir de not bulunuyor. Bir de bunu okuyalım. Adnan Menderes 1899-1961. Adnan Menderes 1899 yılında Aydın'da doğdu. Babası İbrahim Ethem Bey, annesi Tevfika Hanım'dır. Küçük yaştayken annesi, babası ve ablası Hatice Melike Hanım vefat etmiş, Adnan Menderes öksüz olarak büyütülmüştür. 1929 yılında İzmir'in ünlü ailelerinden Evliyazade Fatma Berin Hanım'la evlenmiş, bu evlilikten Yüksek, Mutlu ve Aydın olmak üzere 3 oğlu olmuştur. Eğitim hayatına İzmir İttihat ve Terakki Mektebi'nde başlayan Adnan Menderes, daha sonra eğitimine İzmir Amerikan Koleji'nde devam etmiştir. 1931 yılında Ankara Hukuk Fakültesi'ne girerek 1935 yılında mezun olmuştur. Yedek subay eğitimi almasına rağmen 1. Dünya Savaşı'na sıtma hastalığına yakalandığı için katılamayan Menderes, Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği başarılardan dolayı İstiklal Madalyası almaya değer görülmüştür. Türk siyasetinde demokrasinin mimarı, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı, İstiklal Madalyası sahibi, devlet adamı ve hukukçu olan Adnan Menderes, 1930 yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası'na girmiş, partinin kendini feshetmesinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmıştır. 1931 yılında CHP Aydın Milletvekili seçilmiş, ilerleyen süreçte parti politikalarından dolayı yaptıkları parti içi muhalefet sebebiyle 12 Haziran 1945'te Tevfik Koraltan ve Fuat Köprülü ile birlikte CHP Disiplin Kurulu tarafından partiden ihraç edilmişlerdir. Bu hareket 7 Ocak 1946'da Demokrat Parti'nin kurulmasına sebep olmuştur. 1946 seçimlerinde Demokrat Parti'den Kütahya Milletvekili seçilmiş, 14 Mayıs 1950'de yapılan genel seçimlerde Demokrat Parti oyların çoğunluğunu alarak iktidar olmuştur.
10 senelik Demokrat Parti iktidarı zamanında Türkiye'nin iç ve dış siyasetinde büyük gelişmeler yaşanmış, Türkiye kalkınma kavramıyla tanışarak sanayileşme ve şehirleşme hamlesi başlatılmıştır. İktidar olduğu zamanda yapılan 27 Mayıs askeri darbesinin ardından 17 Eylül 1961 tarihinde asılarak idam edilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1990 yılında çıkardığı yasayla Menderes ve onunla beraber idam edilenlere itibarlarını iade etmiştir diyor sertifikamızın içerisinde. Adnan Menderes için basılmış olan gümüş hatıra paramızı inceledik. Diğer hatıra paraları ve paralarla ilgili videoları kanalımda bulabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz.